Hey yo! Bildiğiniz gibi League of Legends oyunları oynuyorum ve karakter analizlerini zaten yapıp short videolar halinde atıyordum. Bu sefer bir farklılık yapalım, hem de eğlenceli olsun. Siz de kendi maillerinizin kendi burcunuzla özdeşip özdeşmediğine bakın, kontrol edin diye bir video, bir içerik üretelim dedik. Bu arada çok özür diliyorum, hastaneden geldim. Ayrıca zamanda çok da yorgunum. Umarım videoyu beğenirsiniz. Dediğim gibi bazı yerlerde yanlışlarım veya eksiklerim olabilir. Siz düzeltmeyi lütfen unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Videoya geçiyoruz. Ahri çıkış tarihi 14 Aralık 2011 tarihinde çıkmış bir şampiyondur. Dolayısıyla bu şampiyonumuza baktığımda Yay burcu özelliklerini taşıyor olması gerekmekte. Bakalım Yay burcunun özelliklerinden hangilerini kapsıyor? Flörtöz tavırlar, cesaretlendirici diyemeyiz ama cesaretli, iyimser, coşkulu, içi içine sığmayan bir şampiyon. Onun dışında idealist, esprili, zaten repliklerine baktığımızda anlayabiliriz. Umursamaz tavırları var, yine aynı şekilde çok sabırsız olduğunu görebiliyoruz Ahri'nin. Aynı zamanda bir konuya ya da bir olaya kendisini adamış olması, biliyorsunuz ki Ahri kendi atalarının nereden geldiğini öğrenmek için yollara düşmüştü. Dolayısıyla gördüğünüz gibi Ahri Yay burcunun bazı özelliklerini taşımakta. Akali 11 Mayıs 2010 tarihinde çıkmış bir şampiyon. Dolayısıyla Boğa burcudur. Boğa burcu için sabırlı, düzenli, yardımcı, romantik, özenli, adanmış, güvenilir, pratik, sorumluluk sahibi diyebiliriz. Bunun dışında inatçı, sahiplenici bir yapıları vardır. Taviz vermezler. Fazla hoşgörülüdürler. Başka ne diyebiliriz? Değişiklikleri kolay kolay kabullenmezler. Güvensizdirler. Yani kimseye kolay kolay güvenmezler. Şimdi Akali'ye de baktığımızda kimseye kolay kolay güvenmediğini, sabırlı olduğunu, işin aslı sabırlı olduğunu, insanlara yardım etmeyi sevdiğini söyleyebiliriz. Kendini halkı için ya da tarikat üyeleri için ya da iyi insanlar için adadığını görebilirsiniz. Sorumluluk sahibidir. İnatçı bir yapısı vardır, sahiplenici bir yapısı vardır. Taviz kolay kolay vermez. Akılinde gördüğünüz gibi Boğa burcu belirli özellikle mevcut. Amumu 26 Haziran 2009 tarihinde çıkmış bir şampiyon. Dolayısıyla Yengeç burcudur. Yengeç burcunun özelliklerini yukarıya yazarım. Oradan kontrol sağlarsınız. Onun dışında Amumu ile Yengeç burcunun özelliklerine bakacak olursak bunalımlı diyebiliriz. Çünkü bunalımdan hiç çıkmayacak bir şampiyon. Ketum olduğunu söylememiz çok yanlış olmayacaktır. Hayal gücü yüksek bir şampiyon dememiz çok doğru olur mu bilemedim ama yani sürekli bir arkadaş hayali var aslında. Hayal gücünü de bu bağlamda bağlayabiliriz. İlk defa kullanacağım yengeç burçları için ama müze ve sanat vardı. Özellikle içerisinde yengeç burçlarının hatırlarsınız. Sanatsal bir havası var zaten. Müzelik Bir şampiyon görsel olarak. Onun dışında ne diyebiliriz? Yardımsever bir kişiliği var. Eğer yardım edebilseydi zaten ederdi. Başka ne diyebiliriz? Sabırlı, merhametli de bir şampiyon. Duygu yüklü, duygusal, sürekli ağlıyor zaten. Manipüle etme yeteneği de var arkadaşlar. Ağlayarak kendini manipüle edebilecek durumda bir şampiyon. Çevresindekileri daha doğrusu manipüle edebilecek bir şampiyon. Gördüğünüz gibi Yengeç burcuyla benzer özellikleri var onun da. Eş de 21 Şubat 2019 tarihinde çıkmış bir şampiyon. Dolayısıyla balık burcudur. Ben balık burcunun özelliklerini yine anlatmayacağım. Gerçekten videoyu çok uzattık. Bak buraya yazacağım. Oradan kontrol sağlarsınız. Eşe baktığımızda balık burcunun, yani şöyle söyleyeyim, ben balık burcunun herhangi bir özelliğini açıkçası aldığını düşünmüyordum. Fakat hikayeye odaklandığımızda, baktığımızda ve incelediğimizde balık burcunun benzer özellikleri aldığını görüyoruz. Neydi? Yardımsever, işte sezgilerinin kuvvetli olması, bir diğeri işte halkı için kendini feda ediyor olması. Başka ne diyebiliriz balık burçları için? Bilge bir tarafının olduğunu çok rahat söyleyebiliriz. Şefkatlidir, aynı zamanda korkak da diyebiliriz. Yani tabii kendi halkı ve Freljord için bazı şeylerden, bazı olaylardan korktuğunu da söyleyebiliriz. Güvenen bir yapısı vardır, hüzünlü bir tarafı vardır. Dolayısıyla eş de balık burcunun belli başlı özelliklerini taşımakta. Alistar 21 Şubat 2009 tarihinde çıkmış bir şampiyon. Dolayısıyla balık burcudur. Balık burcunun özelliklerini az çok biliyorsunuz arkadaşlar. Tekrar tekrar edip artık tekrar düşmek istemiyorum. Ben Alistar'la balık burcunun hikayesini çıkartırken benzer özelliklerinin hepsini bulmuştum. Fakat şu an nedense aklıma gelmesi tuttu. O benzerliklerini getiremiyorum bir türlü ama hikayeyi yaparken benzer özelliklerini bulmuştum. Dolayısıyla burada bir şey söyleyemeyeceğim ama zaten çıkış burç uyumunu yapıyoruz. O yüzden yorumlar kısmına siz yazarsanız sevinirim. Başka bir şampiyona geçelim. Anivia 10 Temmuz 2009 tarihinde çıkmış bir şampiyon. Dolayısıyla Yengeç burcudur. Yengeç burcunun özelliklerine gelecek olursak ne demiştik? Anaç ruhlu olmaları, işte yardımsever diyebiliriz, merhametli, romantiklerdir, işte sadıktır, duygusal, sempatik bir yapıya sahiplerdir, hayal güçleri yüksektir, dedikoducudur, burnu havada ketum veya aşırı duyarlılardır. Anivia'ya da baktığımızda kendi halkı ve kendi koruduğu bölge için aşırı duyarlı olduğunu söylememiz çok yanlış olmayacaktır. Aynı zamanda yardımsever olduğunu söyleyebiliriz bu süreç içerisinde. Merhametli de bir şampiyonumuz. Başka ne diyebiliriz? Duygusal bir yapıya sahiptir yine. Yengeç burcunun belirli özelliklerini almış bulunmakta.
Annie 21 Şubat 2009 tarihinde çıkmış bir şampiyonumuz. Dolayısıyla balık burcudur. Hatırlayalım bu balık burcunun özelliklerini. Yardımsever dedik, bilgi dedik, rahatlatıcı bir tarafları var. İşte şefkatli olmalarıyla bilinirler, sanatçı ruhludurlar, işte sezgileri kuvvetlidir, naziklerdir. Bir diğer özellikleri korkaktır, çabuk güvenen bir tarafları vardır, hüzünlü olmalarıyla bilinirler, kendilerine acırlar, saftırlar. Gerçeklikten kopukluk durumları da göz ardı edemiyoruz balık burcunun. Onun dışında Annie'ye baktığımızda ben hikayesini zaten okudum, biliyorum. Yani bunlarla ilgili karakter özellikleri gelecek. Yani yaptığım için, özellikle çıkarttığım için oradan az çok fikrim var. O yüzden şöyle diyebiliriz. Yardımseverdir. Tabii ki bir süreç sonrasında özellikleri değişecek ama yardımsever olduğunu söyleyebiliriz. Ne diyebiliriz? Sezgisel olarak kuvvetli olduğunu söylememiz doğru olabilir. Aslına bakarsanız Annie annesi ve babasının eğitiminden ötürü de nazik bir çocuk olarak büyütülmüştür. Tabii ki bu süreç gene değişecek. Onun dışında korkaktır. Herkesi kaybetmekten korkar. Özellikle Tibbers'ı. Çünkü hayatında tek kalan Tibbers'tır. Onu da kaybetmekten korkuyor. Yani çabuk güvenen bir yapısı vardır. Doğrudur, hüzünlüdür. Çünkü başına birçok olay gelmiştir Annie'nin ve bu onda anksiyete durumlarına yol açmıştır ve öfkelenmeye başlar yani bu süreç sonrasında zaten. Bunun dışında saftır, hala annesini bulabileceğini düşünür. Kendine acıyan bir yapısı olduğunu söyleyebiliriz. Tibbers'a da, yani ayısı Tibbers'a da bağımlıdır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Baba Maria. Gördüğünüz gibi balık burcuyla benzer özellikleri var. Bir diğer şampiyonumuz Aphelios, 11 Aralık 2019 tarihinde çıkmış bir şampiyon. Dolayısıyla Yay burcudur. Yay burcunun özelliklerini yukarıya yazacağım. Oradan kontrol sağlayabilirsiniz. Dürüst bir tarafı var. Aphelios dürüst bir şampiyondur. Onun dışında tarafsız olmaya çalışır ama tabii ki kendi halkı için yine bir taraf tuttuğunu göreceksiniz. Bunun dışında iyimser olduğunu, coşkulu olduğunu söyleyebiliriz. Tartışmacı bir yapısı vardır Aphelios'un yine. Umursamaz bir tavrı olsa da aslında umursayan bir şampiyon diyebiliriz. İşini çok ciddiye alarak yapar. Başka ne diyebiliriz? Tavır ve davranışlarından, yani görüntü olarak demeyelim de tavır ve davranışlarından bazen kaba saba davrandığını görebiliriz. İdealisttir. Yolculuktur. Zaten hikaye olarak sürekli gezme göreceksiniz. Gördüğünüz gibi yay burcuyla benzer özellikleri var. Tabii ki hepsi tabii tamamıyla tutacak diye bir kaide yok. Biz sadece dediğim gibi yani çıkış tarihlerine göre burçlarına bakıyoruz arkadaşlar. Biz diğer şampiyonumuza geçelim.
Bir diğer şampiyonumuz yükselmişlerin yaratıcısı diyebileceğimiz Aurelion Sol. Kendisi 24 Mart 2016 tarihinde çıkmıştır. Dolayısıyla Koç burcudur. Ya bu şampiyonun nereden baksak bilemedim ya. Aslında Koç burcunun belli başlı birçok özelliğine uyuyor. Yani bileyim enerjik, cesaret verici. Yani enerjik şöyle, yani bitmek tükenmeyen bir enerjisi var zaten. Kendisi bir ejderha. Dolayısıyla hani evrenleri dolaşan, yani enerjik diyebiliriz. Gezmeyi çok seviyor. Evrenleri yine dolaşıyor bu şampiyonumuz. Dolayısıyla yine Koç burcunun bu özelliği olmuş. Cesur, kendini bir şeye, bir olaya, bir kurguya adamış. Evet, şampiyonumuzun adanmışlığını da görebiliyoruz. Ben merkezci desek, evet ben merkezci bir şampiyon. Kibirli de aynı zamanda. Sırf bu kibri onun yakalanmasına vesile oldu. Sabırsız, işte dengesiz, çok çabuk öfkelenen, evet bir öfkelenme durumu söz konusu bu şampiyonumuzda. Dolayısıyla baktığımızda Koç burcunun yani birçok özelliğini almış. Yani bilmiyorum, çıkış tarihlerine göre bakıyoruz ama sanki Riot burada bilerek yapmış gibi bir hissiyat uyandırdı bende. Geldik bir diğer şampiyonumuz Kum İmparatoru Azir. Kendisi 16 Eylül 2014 tarihinde çıkmış bir şampiyon. Dolayısıyla Başak Burcu'dur. Aynı zamanda Modum Yağız'ın da burcudur. Bakalım bu burcumuzun özelliği neymiş? Kendisini bir şeye adamış, becerikli, yardımsever, çalışkan, hazır cevap. Yağız da hazır cevaptır. Pratik düşünen, doğa, temizlik, nazik ve analitik düşünce yapısına sahip, utangaç, endişeli, aşırı yargılayıcı olmaları, vaaz verme meraklısı, kendi kendine zarar verme, kendine acıma gibi huyları olan bu burcumuz Azir. Baktığımızda Azir'in hikayesine aslında repliklerine de baktığımızda, hikayesine de baktığımızda evet, kendisi yardımsever, biliyorsunuz Xerath'ı köle yerine kardeş olarak görüyordu. Çalışkan, hazır cevap, ne bileyim işte nazik, analitik düşünce yapısına sahip. Zaten kendisi bir imparator. Aşırı yargılayıcı da diyebiliriz kendisine. Dolayısıyla Azir Başak Burcu'nun belli başlı özelliklerini almış bulunmakta.